Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte madfut yirmi iki oynuyoruz. Ee, şu an draft'a girdim. Draft yapacağım. Şimdi e, Fransa yapalım o zaman. Tamam, Fransa. R W Fransa çıksın. Fransa olmadı. Messi güzel, tamam. Fransa güzel çıktı. Başka güzel Fransa yok. Tamam, Fransa alalım. Tam da Fransa, tamam, güzel Fransa çıktı, güzel. Fransa hadi hadi. Ye, yes çıktı. Kaka çıktı. Kaka'yı alayım mı? Abi Vieira gibi olsaydı Kaka alırdım ama Kimpembe'yi mi alayım? Evet, Kimpembe. Şimdi bu da çıksa çıkmasa bir şey olmaz. Zaten illaki değiştireceğim ben bunu. Ee, şimdi yok, yine yok ya. Hadi Fransa. Çıkmaz bak, kesin çıkmaz. Ha, çıktı ama. Hadi Fransa lütfen çık. Lütfen. Neyse. Fransa çıkacağım mı artık? Heh, çıktı sonunda arkadaşlar. Kaleci. Hadi Loris. Olmadı, olmadı. Neyse tamam şimdi. Fransa çıksın yeter. Fransa yine çıkmadı Allah'ım ya. Fransa çıktı sonunda arkadaşlar.
Atış Meksika'nın yine.
doksan dört güzel. Fransa çıkmadı. Evet, Fransa çıkmadı.
Rahat çıkıyor.
Şöyle olmaz. Buradan şunu denesem yine olmaz. Şöyle.
Uyguladıkları bir pres yok.
Aha bak, yüz yaptım, güzel. Şimdi reytingi de artırmamız lazım. C M, C M şu tamam kalsın böyle.
Uzaktan vuruş out'a gitti. Vega'nın şutu.
Di Maria, R W olmaz. Hiçbir fark değişmez. Bakayım. Evet, hiçbir fark değişmez, öyle kalsın. Şimdi şey lazım.
Şimdi kaleci Martinez.
R B lazım, R B. Çıktı mı bilmiyorum ama R B. Fransa L B lazım.
Kazanan top. De Paul.
Fransa R B hadi. Hadi lütfen. Hadi Fransa R B hadi. Hadi. Fransa ama ya.
Di Maria.
Şu orada olsa of, çok kötü olur, çok kötü olur.
Savunmadan döndü. Atak devam ediyor.
Ya şöyle.
Messi sol tarafa bıraktı. Yerden orta. Korner.
Benzema'ya koyamayacağım herhalde. Tamam, sıkıntı yok. Hadi. R B ya. Of. Fransa R B.
Montes.
Hadi. Hadi. Sok. Hadi. Uf, arkadaşlar çıkmıyor. Çıkmak bilmiyor. Sonunda çıktı ama. Bakalım. doksan dokuz oluyor, olmaz.
Yerini aldı.
Hmm.
Ve maçın hakemi Orsato ilk yarıyı bitiriyor.
Bu olur mu? Olmuyor. Bu da olmuyor. Neyse, play yüz doksan bir iyidir ya.
İlk yarı tamamlandı.
Kimle oynayacağız şimdi bakalım.
Arjantin Meksika mücadelesinde sıfır sıfırlık beraberlik var.
Oo. Ne ismi neydi bunun? Neredeyiz biz? Şu an neredeyiz?
İlk kırk beş dakika gol getirmedi oyunda.
Fulham'la oynayacağız.
J grubu maçında.
üç puanımız var. Herkesin üç puanı var. Fulham'ı alırsak birinciyiz.
Bakalım ikinci yarı, ikinci kırk beş dakika neler gösterecek?
Alamazsak ikinci oluyoruz herhalde. Mbappe, evet, Mbappe bir sıfır gol.
İkinci yarısının heyecanında yine sizlerle birlikte olacağız değerli futbol severler.
Güzel. İlk dakikadan bir sıfır gol güzel oldu. Ama onlar şimdi ataktalar ve gol mü geliyor? Mitrovic.
B T C Maç T R T'de devam edecek.
Ay, atak. Kim? Ya of. Olmadı. Hadi ya, yes. Uh, iyi. Çok iyi, çok güzel. Çok güzel, mükemmel attı. Ay, falan değişmiş. Ama oyuncu değiştireceğim. Mbappe çıkıyor, Salah giriyor, Messi giriyor, Kante çıkıyor, tamam. Ve şöyle Van Dijk çıksın. Şey, Messi çıksın, Van Dijk girsin, güzel. bir sıfır hala öndeyiz. Hadi bakalım. Ve maç bitti, bir sıfır yendik. Güzel. Güzel, çok güzel. Tamam. Arkadaşlar bugünkü videomuz buraya kadar da görüşürüz, görüşmek üzere.